Otoyolu kullanmak istiyorsunuz. Bunun için araç tescil belgesi kısım 1 veya ruhsatnamede aracın yapısı itibariyle işlenmesi gereken azami hız ne kadardır diye bize sormuş. Karmaşık da bir hesap makinesi düzeniyle bizden cevap bekliyor. Gözümüzü korkutmasın. Kısaca otobana çıkacaksak araçla aracımızın minimum hangi hızda gitmesi gerekiyor diye biz bunu bilelim ve cevabında 60 km saat olduğunu aklımıza yazalım. Yani otobana çıkacaksak en az 60 ile gidiyor olmamız gerek. Aslında bu kadar basit ve bu soruda defalarca karşımıza çıkacak. Bu bilgiyi ezberlememizde fayda var. Yanlışlıkla sol şeride geçtiniz fakat sağa sapmak istiyorsanız doğru davranış nedir diye bize sormuş. Gördüğünüz gibi kesik olmayan düz çizgilerle artık belirtilen şeritte devam ediyoruz. Haliyle artık bu şeritten çıkmak gibi şansımız yok. Burada yapmamız gereken şey düz devam edip sola sapmak olacaktır. Sağa dönmek istiyorum diye burada sağ direksiyonu kırmak kesinlikle yanlış bir hareket olacaktır. Haliyle yanlış cevap aynı zamanda pratik sınavda da kalmanıza neden olur. Mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Burada ne olursa olsun sol şeritte kaldıysak sola sapmamız veya okun bize izin verdiği ölçüde düz devam etme seçeneklerimiz mevcut. Emniyet şeridinin ne için kullanılmasına izin verilir diye soruyor. Görsele baktığımızda sollama yasağı olan bir yerdeyiz. Diğer taşıtları geçmek için seçeneği yanlış. Çünkü burada yoldaki çizgiler itibariyle bize bildirdiği gibi zaten sollama da yapamıyoruz ve emniyet şeridinde geçiş amacıyla hiçbir koşulda zaten kullanmıyoruz. Doğru seçenekler yavaş araçları kullanmak için, yani işte büyük zirai traktör gibi yapısı gereği yavaş giden araçlar bu şeridi kullanabilir trafiği aksatmama maksadıyla. Diğer doğru seçenek durmak ve park etmek için. Tabi bu yani keyfi amaçlı bir durma ve park etme değil. Acil durumlarda bu şekilde davranabileceğimizi bilmemiz gerekiyor. Sıradaki soruda trafiğe iştirak eden elemanlardan hangilerine karşı özellikle dikkatli davranmak zorunda olduğumuzu bize sormuş. Çocuklara ve fark edilebilir engeli bulunan insanlara karşı özellikle dikkatli davranmak zorundayız. Taksi şoförlerine karşı dikkatli davranmak gibi bir yükümlülüğümüz yok TrafikKuralları açısından. Trafiğe katılım süreli dikkat ve karşılıklı saygı gerektirir. Bu sizin için ne anlama gelmektedir diye sormuş. Başkalarının yanlış davranabileceklerini hesaba katmak zorundasınız ve öngörülü araç kullanmak zorundasınız seçenekleri doğru. Her durumda geçiş önceliğinizde ısrar etmek zorundasınız. Tabii ki yanlış seçenek burada. Evet, bu durumda doğru olan nedir diye bize sorduğu görsele baktığımızda yolun kenarındaki tabeladan anladığımız üzere geçiş hakkı bizde değil. Haliyle burada soldan önce sağ kuralına uyarak diğer araçlara öncelik vermemiz gerekiyor. Geçiş önceliği olan yolu aşarken neye dikkat etmelisiniz diye bize sormuş. Hava koşullarına dikkat ederim. Yani her daim zaten göz önünde bulundurmamız gereken bir şey. Geçiş önceliği olan yolun genişliğine dikkat etmemiz gerekiyor pek tabii ve ek olarak çapraz akan trafikteki hıza ve mesafeye dikkat ederim. Yani 3 seçeneğin 3'ü de göz önünde bulundurmamız gereken durumlar olduğundan biz de hepsini işaretliyoruz.
Bu durumda nasıl davranmalısınız diye bize sormuş. İlk seçeneğe baktığımızda karşıdan gelen geri gitmek zorunda olduğundan yoluma devam ederim demiş. Fakat böyle bir zorunluluğu yok karşıdan gelenin. Aynı şekilde yol karşıdan gelen de olduğu için geri giderim diye bizim de bir zorunluluğumuz yok. Zira burada yol hakkının kimde olduğuna dair net bir kural yok. Bu yüzden burada saygı ve nezaket kuralları gereği biz de yol verebiliriz, o da yol verebilir. Burada güzel davranış, karşıdan gelene yolu açmak için boşluğa girerim seçeneği doğru seçenektir ve yazılı olmayan bir nezaket kuralı olarak burada bunu yapmamız bekleniyor bizden. Karşıdan bir fayton geliyor, nasıl davranmalısınız diye bize sormuş. Mümkün mertebe sağdan gitmeliyim ve gürültüden kaçmalıyım doğru seçenekler. Zira hayvanları ürkütmememiz gerekiyor. Bu tehlikeli bir duruma yol açabilir. Park lambamı yakmalıyım seçeneği burada doğru değil. Zira öyle bir yükümlülüğümüz yok. Evet, videoyu izledik. Gördüğünüz gibi Station BMW kullanan arkadaş makas atarak önümüze girdi. Burada aslında bizim herhangi bir yaptığımız hata yok. Biz burada başkasının, yani bu bize hatalı sollama yapan, riskli hareket teşkil eden arkadaşın hatasını telafi etmek için ne yapmamız gerekiyor? Fren yapacağız ve önümüze kırarak aslında korumamız gereken takip mesafesini kısıtlayan arkadaşla aramıza yeniden mesafe koyacak şekilde takip mesafesini ayarlayacağız. Yani fren yaparım ve makas yapan araçla aramdaki mesafeyi açarım seçenekleri doğru burada. Hızımı korurum. Uzak durmamız gereken davranış haliyle onu işaretlemiyoruz. Önde giden araca yeterli bir mesafenin korunmasının ne gibi faydaları olabilir? Tabii ki öndeki araçla yeterli mesafeyi koruduğumuz takdirde kaza riskini azaltacağız ve ihtiyatlı bir sürüş sağlamış olacağız. Haliyle bu iki seçenek doğru. Görüş mesafesinin kısalışı için seçeneği kesinlikle yanlış, aklımızı karıştırmasın. Burada bu seçeneklerden yalnızca ikisini işaretlememiz gerekiyor. Evet, burada nasıl davranmalısınız diye bize sorduğu senaryoya baktığımızda önümüzde beyaz bir ticari araç devam etmekte oluyor ve kendisi yolun boş olduğunu aslında görüp sol şeride kendine attı. Fakat biz o şu anda yolun görüşünü kapattığı için artık yolun boş mu değil mi olduğunu bilmiyoruz. Bu yüzden Önce onun geçişini bekleyeceğiz. Sonrasında sol şeridin boş olduğundan emin olduğumuzda ancak yola devam etmemiz gerekiyor. Haliyle doğru seçenek karşıdan kimsenin gelmediğini anladığımda yola devam ederim seçeneği olmalı burada. Bizim devam etmekte olduğumuz yolda bekleyen bir araç olduğunu görüyoruz. Yük indirme bindirme yapan insanlar var. Haliyle soldan devam etmemiz gerekiyor. Fakat soldan şu an bir motorlu geldiği için ve bizim gittiğimiz şeritte bir bloke olduğu için şu an önce onun geçmesini bekleyip sonra sola sinyalimizi verip herhangi bir şekilde tehlike olmadığından, yolda arkadan vesaire gelen biri olmadığından emin olup sinyalle birlikte devam etmemiz gerekiyor. Haliyle şu noktada yapmamız gereken davranış karşıdan gelen sürücü geçene kadar beklemek olacaktır. Evet, yoldaki tabelalardan anlıyoruz ki yaklaşık 200 metre sonra iki şeritten tek şeride düşecek yolumuz haliyle ve bizim şu an gitmekte olduğumuz şerit daraldığından bizim sağ şeride geçmemiz gerekiyor. Bu noktada nasıl doğru hareket etmeliyiz? Yanlış seçenekten başlayacağız. Şimdi sağ şeride geçiyorum seçeneği yanlış. Çünkü şu an daha 200 metre varken sağ şeride geçiyor olmamız yok yere bir yoğunluk yaşatacaktır orada. Haliyle bu noktada sağ şeritte ilerleyen araçları sollayabilirim. Zira hala 200 metrelik bir mesafe var önümde ve yaklaşık 200 metre sonrasında sağ şeride geçerim. Bunun sebebi de dediğimiz gibi henüz daha mesafe varken herkesin sağ şeride yığılıp gereksiz bir yoğunluk yaşatmasına engel olmak. Tek istikamette birden çok şeridi bulunan bir yolda bir şerit sona eriyor. Devam etmekte olan şeritte nasıl davranmalısınız? Göz teması kurarım ve ardından duruma göre karar veririm. Burada doğru seçenek değil. Zira bu zaten kuralla belirlenmiş bir şey. Yani şeridi sona eren araçların geçişine sırasıyla değişmeli olarak izin vermemiz gerekiyor. Fermuar usulü dediğimiz şekilde. Haliyle buradaki doğru cevabımız da o. Hızınızı iki katına çıkardığınızda fren mesafesi nasıl değişir demiş. Ezberleyebiliriz. Bunun bir formülü de var. Onu da not edebilirsiniz. Formülünü şu anda ekranda size gösteriyorum. Ezberlemek isteyenler için de hızı iki katına çıkardığımızda fren mesafesinin 4 katına çıkacağı şeklinde beynimize yazabiliriz. Artık hangisini aklınızda tutmak size daha kolay gelecekse ona göre bunu da not etmemizde fayda var. Zira karşımıza çıkma ihtimali yüksek bir soru. Karşı trafiği olan bir tünelden geçerken nasıl davranırsınız? Dönüş manevrası yapmam. Evet. Öndeki aracı geçmek için araç şeridi tahdit çizgisinin üzerinden geçerim. Kesinlikle yapmamamız gereken bir şey. İşaretlemiyoruz haliyle. Araç şeridi tahdit çizgisinin üzerinden geçemem. Bu da onun zaten zıttı olduğu için otomatikman doğru oluyor. Burada iki seçeneğimiz doğru. Şerit değiştirmek istediğinizde ne yapmak zorundasınız diyor. Şerit değiştirmeden önce daima sıkı fren yaparsınız. Kesinlikle yapılmaması gereken bir davranış. Haliyle bunu işaretlediklerimizin dışında bırakıyoruz.
Şerit değiştirmek istediğinizi zamanında bildirirsiniz. Yani zamanında sinyal vermemiz gerekiyor. Doğrudur ve arkadan gelen trafiğe dikkat edersiniz de diğer doğru seçeneğimiz, haliyle ikisini işaretliyoruz. Bir inşaatın araç yolunun yarısını bloke etmesi halinde hangi araç beklemek zorundadır? Burada doğru cevap inşaatın bulunduğu taraftan gelen araç. Yani inşaat bizim şeridimizdeyse, bizim şeridimize yakın taraftaysa bizim beklememiz gerekiyor. Tabi trafik işaretleriyle veya bir işte trafik memuruyla, polisiyle aksi şekilde bir ikaz olmadığı sürece inşaatın bulunduğu taraftan gelen aracın beklemekle yükümlü olduğunu bilmemiz lazım. Haliyle doğru seçeneğimiz de bu. Hangi motorlu taşıtlar karayolunda mümkün mertebe emniyet şeridini kullanmalıdır? Yavaş giden traktörler ve iş makinelerine ek olarak diğer seçenekteki motorlu bisikletler de mümkün mertebe emniyet şeridini kullanmalıdır. Küçük motosikletler ise tıpkı diğer araçlar gibi diğer şeritleri kurallara uygun şekilde kullanmakla yükümlüdür. Fren mesafesini uzatan faktörler nelerdir diye bize sormuş. İlk seçenekte araç yolunun ıslak ve kaygan olması, lastiğimizin yola tutunmasını azaltacağından haliyle fren mesafesini uzatacaktır. Doğru seçenek. İnişli yollarda araç kullanmak ikinci seçenekte. Bu da doğru. Zira araç rampa aşağı daha fazla ivmelenme eğiliminde olacağı için fren mesafesi uzar ve frenlenmemiş römorkun çekilmesi de aynı şekilde fren mesafesini uzatır. Zira arkamızdaki büyük bir ağırlık yine aracı öne doğru ivmelenmeye itmekte olacağından dolayı 3 seçeneğin 3'ü de fren mesafesini uzatan faktörlere işaret ediyor. Fren mesafesini belirleyen faktörler nelerdir? Fren tertibatı, evet, yani aracımızdaki frenin kondisyonu diyelim. Araç yolunun yüzeyi pek tabii fren mesafesini etkiler ve lastik donatımı, yani lastiklerimizin durumu da fren mesafesini etkiler. Bu üç seçeneğin üçü de doğru burada. Yerleşim yerlerinde genel olarak azami sürat sınırı kaçtır diye bize sormuş. Yine elle manuel olarak gireceğimiz bir cevap bizden bekliyor. Bu yerleşim yeri dediğimiz, yani sarı tabelayla gireceğimiz stadın ismini gördüğümüz tabelayı gördüğümüz anda anlamamız gereken bir hız sınırı aynı zamanda. Zira 70'lik yoldan çıkıp da sarı tabelayla temsil edilen bir bölgeye giriyorsak, yani bir şehrin yaşam alanına giriyorsak, buradan da 50 km saatte düşmemiz gerektiğini bilmemiz ve anlamamız gerekiyor. Bu pratik sınavda da çok kritik. Yani doğru cevabımız 50. Pratik sınav içinde vereceğim tavsiye, sarı tabelayı gördüğümüz anda hızımızı 50'ye indiriyoruz. Hangi süratte gideceğinize karar verirken neleri dikkate almak zorundasınız? Araç yolunun ve trafiğin durumunu dikkate almalıyım. Kişisel yeteneklerimi dikkate almalıyım. Tabi burada kritik bir nokta var. Ben iyi şoförüm, benim yeteneklerim yüksek diye böyle bazı kuralları esnetebileceğimizi falan düşünmeyelim. Ve görüş ve hava koşullarını da tabii ki dikkate almak zorundayız. 30 km bölü saat hızında gidiyorsunuz. Burada pratik formüle göre normal frenleme mesafesi 9 metredir. Aynı koşullarda 60 km saat hızla giderken fren mesafesi kaç metredir? Az önce karşılaştığımız sorunun bir başka versiyonu. Hızımız 30'dan 60'a çıkmış, yani iki katına çıkmış. Bu noktada o zaman fren mesafemizin 4 katına çıkacağını biliyoruz.
9'un 4 katı 36 metre deyip yapıştırıp geçiyoruz. Karşıdan gelen trafiğin sizi engellemeden geçebileceği bakımlı bir yolda araç sürüş halindesiniz. Hangi mesafe içinde her zaman mutlaka durabilmelisiniz? Burada seçeneklere baktığımızda çevirisini anlamanın çok kolay olmadığı, yani kusurlu bir çeviriyle karşı karşıya diyelim. Doğru cevap tarafımda gözden kaçan mesafe diye işaretlememiz gerekiyor. Biz bunun şu anlama geldiğini bilelim. Yani görebildiğim mesafe, yani gözümle görebildiğim sınır dahilinde durabilecek bir şekilde seyretmem gerekiyor aracımla. Ama karşımıza böyle çıkacak, o yüzden bu cümle yapısında aklımızda bulunduralım. Öndeki aracı olan mesafe neye bağlıdır? Yani takip mesafemizi ayarlarken hangi şartları göz önünde bulundurmalıyız? Yolun durumunu, görüş koşullarını ve aracın hızını, yani 3 seçenekten 3'ünü de göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Dedik, geçtik videolu soruya. Evet, videoyu izledik. Sol şeritte devam ediyoruz fakat sağa dönmek istiyoruz. Daha önce de karşılaştığımıza benzer tipte bir soru. Şu an aslında yol çizgilerine baktığımızda sağa geçme imkanımız hala var şerit yapısı gereği. Fakat sağda hala hazırda beklemekte olan araçlardan dolayı bu sefer sağa geçme imkanımız yok. Durup onlar geçsin diye beklersek de arkamızdaki yolu tıkayacağımızdan dolayı yine sağa geçme imkanımızın olmadığı bir durumdayız. Haliyle burada sağa dönmek istiyorsak bile yapacak bir şey yok. Sola dönmek zorundayız. Doğru seçenek de bu durumda. Sağa sapmaktan vazgeçerim ve kendi şeridimde kalırım ve kendi şeridimizde ne yazık ki bizi sola götürecektir. Artık ileriden döneceğiz. Yapacak bir şey yok.